Leylim, nicesin gene. Beyninde mi, yüreğinde mi, başka bir yerinde mi? Nerendeyse o inat, yönünü yaratan dokuları öpmek isterim. Evrende seni özler, seni isterim. Başkaca hiç ne taktığım ne de vurulacağım bir nen yok. Seni, ah, sade seni. Ben iyiyim. O izlerden henüz bir haber çıkmadı. Beklettiklerine göre sonu iyi sanırım. İyi olmasa da takmam. Her dilediklerini yapsınlar. İsterlerse sinirlerimi, etlerimi, kemiklerimi, adımı sanımı cımbızlarla tek tek alsınlar. Unuttum. Korkmayı, sakınmayı. Seni alamazlar benden. Tılsım bu işte. Ayakta fırtına gibi beni tutan bu. Kalem tutan ellerine kurban olurum. Yaz Ahmet kuluna iki satırcık. Ha, iş bilen tuttum. Tuğla yapıyorum. Ekmek çıkıyor. Sonbahara, olmazsa ilkbahara. Kitabımızı mutlaka çıkaracağım. Abstract resimlerini biriktir. Desenlerin varsa yitirme. Kitabımızı alırız, ne diyorsun? Kulluğum, divaneliğimle ellerini, gözlerini öperim. Öpüyorum ama doyamıyorum. Mutluluk ya da cehennem bu galiba. Sana doymak korkunç ahmaklık olur. Haydi gel, haydi gel. İmza Ahmet Arif.